Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili koçlar için haftalık enerjilere niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım güncel enerjilerde kartlar bize neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar bir haftalık sürece niyet alıp okuma yapacağım. Siz de videoya ne zaman denk gelirsiniz bir haftalık sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili koçlar için. Evet, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili koçlar. Serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi şu kart geldi arkadaşlar. Bakalım güç kartı. Şimdi sevgili koçlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki enerjiniz yüksek, motivasyonunuz yüksek bir şekilde çok güzel bir giriş yapacaksınız haftaya. Ee, özellikle de güç kartı, evet, değnek ası uzun zamandır, bakın bu sekiz aylık bir süreci de kapsayabilir. Aklınızda olan bir fikirle ilgili, bir niyetinizle ilgili artık harekete geçme zamanı diyeceksiniz. Bu bir eğitim almak olabilir, bir başvuru olabilir, bir e, mal mülk alımı satımı olabilir arkadaşlar. Yani artık bir niyetinizle ilgili zaman geldi, harekete geçme zamanı diyeceğiniz bir enerji var. Şimdi çok güzel geldi arkadaşlar. Enerjiniz yüksek, motivasyonunuz daha çok böyle geleceğinize odaklanacak, gelecek planlarınızı gözden geçirecek veya e, yeni planlar yapacağınız, yeni hedefler yapılacağınız, belirleyeceğiniz bir sürece, bir haftaya gireceksiniz. Bir kart daha çekelim. Kılıç yedilisi. Evet, bir kart daha. Tılsım beşlisi. Şimdi sevgili koçlar, geçmişte sizi e, özellikle de para ve iş e, olayından dolayı bir kayba uğratan bir kişiyle bir karşılaşma yapabilirsiniz. Yani böyle bir ortamda denk gelebilirsiniz. Bu kişiye hesap sorma isteğiyle ilgili bir harekete geçebilirsiniz. Yani bu kişi ya sizi e, çalıştığınız ortamda bir itibar kaybına neden oldu, bir iş kaybetmenize neden oldu ya da elinizdeki bir şeyi kaybettiniz. Bu daha çok para odaklı bir durum arkadaşlar. Artık bu kişiye de böyle bir hesap sorma zamanı diyeceksiniz. Yani kapanmayan defterleri kapatma zamanı diyor kartlarımız bizlere ki bununla ilgili bir hukuksal sürece de girebilirsiniz. Bakın az önce dedim ki başvurmak, bir şeyleri başlatmak, artık bununla ilgili harekete geçme zamanı diyor kartlarımız bizlere. Kupa ikilisi ve tılsım dokuzlusu. Şimdi çok güzel bir nasip kapısı var siz sevgili koçlar için. Özellikle de Başak baskın olmakla beraber toprak elementinden Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişiyle yapacağınız bir sözleşme, bir uzlaşma enerjisi var. Bu bir iş başlangıcı olabilir, bir yatırım olabilir, bir ortaklı girişim olabilir. Burada çok güzel parasal kapınızda, iş kapınızda bir gelişme var sevgili koçlar. Uzun zamandır bir niyetinizi artık gerçekleştireceksiniz diyor kartlarımız bizlere. Bir kart daha çekelim. Yani haftanın en şanslısı diyebiliriz siz sevgili koçlar için, özellikle de para ve iş kapınızla ilgili. Bakın kupa dokuzlusu bir dilek kartıdır, bir murat kartıdır. Burada bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşecek. Aynı zamanda dokuz rakamı ondan on sayısından önce gelir. Yani bir hedefinizin için tamamlanma enerjisine tek bir adım kalmış. Yapacağınız bir anlaşma, yapacağınız bir sözleşme, bir uzlaşma artık o hedefinizi tamamlama enerjisi de getirecek bir kart daha. Evet, kutlamalarınız var. Çok güzel. Sevgili koçlar, özellikle de iş, para kapınızla ilgili çok güzel kutlamalarınız, sevinçleriniz, hatta sevinç gözyaşlarınız var ki güçleneceğiniz bir sürece adım atacaksınız bu hafta içerisinde. Yani videoya ne zaman denk gelirsiniz yedi günlük süreç içerisinde atacağınız adımlar, alacağınız kararlar hayatınızda köklü değişimlere de neden olabilir. Özellikle de iş ve para kapınızla ilgili. Aynı zamanda tılsım dokuzlusu arkadaşlar bir finansal istikrar kartıdır. Yani ben artık hedefime ulaştım. Bundan sonra kendime e, bir sonraki hedefi hazırlayabilirim diyeceğiniz bir enerji içerisinde de olacaksınız. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek haftalık enerjileri niyeti. Şöyle kamerayı da düzelteyim arkadaşlar. Siz de kartları net bir şekilde görebilin. Aslan Adam kartı, Kupa Kralı, Aşıklar kartı, Değnek ikilisi, Değnek dokuzlusu, Büyücü kartı da geldi, iletişim kartı. Şimdi sevgili koçlar, burada dokuz gündür ya da dokuz haftalık süreç içerisinde küs olduğunuz, dargın olduğunuz, iletişimi kopardığınız partnerinizden ya da eşinizle de bir tartışma yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Bir adım alacaksınız, bir mesaj alacaksınız. Bu kişiye kalbiniz kırık bir şekilde sırtınızı dönmüşsünüz ama hala aklınızda, kalbinizde bu kişideki burada karşılıklı duygular ve tutkular, arzular devam ediyor. E, bu noktaya gelmenize sebep olan askıya aldığınız konular olabilir, bir türlü işin içinden çıkamadığınız, bu yüzden de çözmek yerine sürekli kaçındığınız bir durumdan ötürü olabilir. Büyücü kartı bize şunu söyler. Açık ve net bir iletişim kurma zamanı. Kaçmak yerine, sırtını dönmek yerine, ertelemek yerine artık yüzleşme zamanı. Çözemediğiniz, dengeye getiremediğiniz durum ya da durumlar her neyse, konu ya da konular her neyse bunların artık çözülmesi gerekiyor ki ilişkinizde, evliliğinizde dengeler oluşsun. Şimdi karşılıklı duygular, tutkular, arzular devam ediyor. Sadece burada e, biraz kırgınlık enerjisi ve bir iletişim kopukluğu enerjisi var arkadaşlar. Ama artık zamanı geldi diyor kartlarımız bizlere ve asılan adam kartı. Şimdi iki tarafında bu yaşadığı olaylarda, bu yaşadığı durumlarda alması gereken dersi almalı diyor asılan adam kartı ki bir daha tekrardan aynı durumu yaşamayın. Yani konular değişir, durumlar değişir ama sonuç aynı olur. Bunun nedeni ise kişilerin arasında kurulamayan açık ve net bir iletişimdir. Ve kişiler arasında bakın bu siz de olabilirsiniz, karşı taraf da olabilir. Daha çok karşı taraf alakalı bir durum olarak görünüyor. Hani sorumluluk bilincinde olmak, olgun enerjilerde olmak ki buradaki olgundan kastettiğim şey yaşla alakalı bir şey değildir arkadaşlar. Bir ilişki, bir evliliği yürütebilecek olgunlukta, sorumluluk bilincinde olmaktır. Yani burada kupa şövalyesi karşı tarafın evet size karşı yoğun duyguları var ki burada bir de kupa kralımız var. Ama kişi biraz böyle hani havai enerjilerde. Burada bir tılsım şövalyesi gelse de kişi artık bazı konularda bilinçlenmiş, farkındalığa ulaşmış diyecektim. Ama burada kişi yine böyle bir e, havai enerjilerde. Bu da zaman zaman artık sizi bu ilişkide, bu evlilikte bıkkınlık noktasına getirmiş olabilir. Peki kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Burada biraz da konuşturma kartı çekelim. Bakalım bu noktaya gelmenize sebep olan durum ya da durumlar ne? Niyetinizdeki kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Bir kart daha çekelim. Beni kendinden uzaklaştırma. Yani az önce de söylediğim gibi olgun bir enerjiden ziyade böyle bir e, olgunlaşmamış bir enerji var arkadaşlar. Yanlış bir kelime de kullanmak istemiyorum burada. Bu yüzden de artık diyorsunuz ki evet çok sabrettim, çok çaba gösterdim, çok görmemezlikten geldim ama yoruldum dediğiniz bir enerji var. Bakın kupa sekizlisi ki kupalar duygularımızı temsil eder ama burada kırgın bir şekilde sırtınızı dönüyorsunuz. Ve buradaki sıralı kupalar ise verdiğiniz şansları, gösterdiğiniz toleransları ifade eder. Ama artık karşı taraf harekete geçsin enerjisindesiniz. Evet, üç kart daha çekelim. Haftalık enerjileri niyeten. Siz sevgili koçlar için dedim ve ay kartı kendini attı. Kupa beşlisi. Şimdi kılıç onlusu. Şöyle bir kart daha çekelim. Tılsıması. Sevgili koçlar, özellikle de beş haftalık süreç içerisinde attığınız bir adım, aldığınız bir karar, bir durum sizi tatmin etmemiş olabilir. İstediğiniz başarıyı elde etmemiş olabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir işe başvurmuşsunuzdur. Sonucu istediğiniz gibi olmamışsınız, olmamıştır. Bir sınava girmişsinizdir. Sonucu beklediğiniz gibi olmamıştır. Bu yüzden de bir üzüntü, bir acı içerisinde olabilirsiniz. Böyle bir e, depresif ruh hali içerisinde olabilirsiniz ki kılıç onlusu da ağır bir enerjidir. Ama bu daha çok böyle büyük etkili bir olay. Yani daha çok bir sınav sonucu olabilir, Bir iş kurmaktan elde ettiğiniz ya da istediğiniz sonucu elde edememek olabilir. Daha çok para ve eğitim kaynaklı bir durum var burada. Şimdi bu belirsizlik sizi yoruyor. Tekrardan mı başvursam yoksa yeni yollar mı arasam düşüncesi içerisinde olabilirsiniz. Ve bir kart daha çekelim uyumlanan arkadaşlar için. Yıldız kartı diyor ki şansınız açılacak. Bu içinizdeki sıkıntı, dert, tası su misali akıp gidecek. Artık yeni yollar arama zamanı ki önünüz daha çok netleşecek. Bakın ay kartı belirsizlik kartıdır. Yani burada bu belirsizlik, bu şunu mu yapsam, bunu yapsam durumu artık sizi yoran bir enerji, tüketen bir enerji çekmiş ki kılıç onlusu diyor ki artık yolun sonu geldi. Artık önün daha net, daha açık ve yeni yollar aramalısın. Veya var olan yolu değiştirmelisin. Ama öncelikle iyi analiz et, iyi düşün, iyi araştır, kendine bir plan yap, bir hedef belirle, akabinde harekete geç. Bakın harekete geç ama öncesinde düşün, analiz et ve plan yap. Evet, haftalık genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.